Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Bismillahirrahmanirrahim. Allah Celle Celaluhu Müzzemmil suresinde ve akimus salate, namazı kılın, ve atuz zekate, zekat verin. Namazınızı tam ikame edin. Beş vakit namaz kılın, zekat verin. Ve akridullaha kardan hasenen. Allah'a güzel bir borç verin. Ve akridullaha kardan hasenen. Yani biz bu ayette şunu anlıyoruz. Demek ki bir insan Allah için bir şey yaptığında Allah diyor ki o bana vermiş gibi ben kabul ediyorum. Ahirette de mükafatını kat kat sana veririm. Ve akridullaha kardan hasenen. Allah'a güzel bir borç takdim edin. Ondan sonra وَمَا تُقَدِّمُوا لِأَنْفُسِكُمْ مِنْ خَيْرٍ وَمَا تُقَدِّمُوا لِأَنْفُسِكُمْ مِنْ خَيْرٍ وَمَا تُقَدِّمُوا لِأَنْفُسِكُمْ مِنْ خَيْرٍ. Hayırlarda nefsiniz için ne takdim ettiyseniz, demek ki insan ne yaparsa kendi nefsi için yapıyor diyor Allah. Nefsiniz için ne takdim ettiyseniz min hayrin, hayırlarda kendiniz için ne takdim ettiyseniz teciduhu indallahi ve hayra. Allah katında daha hayırlısını göreceksiniz ve a'zama ecra, mükafat bakımından daha büyüğünü göreceksiniz der Allah Celle Celaluhu. Estağfirullah, Allah'a istiğfar edin. İnnallâhe gafurur rahim. Demek ki bol bol istiğfar etmemiz lazım. Estağfirullah. Estağfirullah dememiz lazım. İnnallâhe gafurur rahim. Allah affedicidir, çok bağışlayan, acıyandır. Allah çok affedicidir, çok acıyandır der Allah Celle Celaluhu. Biz de kendimizi Allah'a, Allah'ın yoluna harcayacağız, Allah'ın yoluna vereceğiz ki ahirette mükafatı bol bol olsun, değil mi? Allah öyle diyor. İnne Allaha iştera minel müminine. Allah müminlerden satın almıştır. Enfusehum ve emvalehum bi enne lehumul cenne. Allah cennete karşılık müminlerin mallarını ve canlarını, nefislerini satın almıştır. İnsan da Müslüman da kendini şeytana satmayacak. Kendini Allah ve Resulüne aleyhissalatü vesselam, Allah ve Resulünün yoluna adayacak ki orada sıkıntı çekmesin. <clears throat> Allah Celle Celaluhu bazen mesela zekatı anlatır. Huz min emvalihim sadakaten. Huz al. Min emvalihim, onların mallarından al. Sadakaten, zekat al. Tutahhiruhum ve tuzekkihim. Onları temizlesin ve onları arındırsın.
Demek ki zekat insan verdiğinde o mal onu temizliyor ve onu arındırıyor. Huz min emalim sadakaten, bu kadar. Yani zekatla alakalı emir şu kadar. Atü zekat, zekat verin. Ondan sonra mallarında zekat al. İşte insan artık neye dönecek? Hadislere dönecek. Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam'ın uygulamalarına dönecek ki zekat yerini bulsun. Zekat yerini bulsun. Yoksa insan diyelim Allah muhafaza hadisleri devreden çıkartırsa zekat denen bir şey de kalmaz. Niye? Huz min emalim sadakaten Allah der. Mallarından zekat al. Tamam, kaçta kaçtır, nasıldır falan. Artık bu hepsi Allah'ın Resulü Aleyhisselatü Vesselam yapar, uygular ve ümmete aktarır. Allah Celle Celaluhu anlamayı nasip etsin. Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam dedi ki: مَا مِنْ يَوْمٍ, hiçbir gün yoktur ki yusbihul ibadu fihil melekan melekan yenzilan. Hiçbir gün yoktur ki insan için, her insan için iki melek inmiş olmasın. Yani herkes için her gün iki tane melek semavattan iner. Feyekulu ahaduhuma, o iki melekten bir tanesi şöyle der. Allahümme a'ti munfikan halafen. Allah'ım, melek böyle dua eder. Allah'ım, Allah'ım i'ti munfikan halafen. Ya Rabbi infak edenlere bolluk ver. Zekat verenlere ya Rabbi mallarını çoğalt ya Rabbi. Melek hep böyle dua eder. Her gün iki tane melek iner her insan için. Ondan sonra bir melek der ki Allahümme a'ti munfikan halafen. Ya Rabbi zekat veren, sadaka veren, fakir fukara gözetene bolluk ver ya, malını çoğalt. Tamam. Ve yekulul ahar, diğeri de şöyle der. Allahümme a'ti mumsiken telefen. Buhari hadisi. Ya Rabbi zekat vermeyenin malını telef et. Sadaka vermeyenin, zekat vermeyenin malını yok et ya Rabbi diye melek dua ediyormuş. Demek ki biz de zekatımızı, ondan sonra sadakamızı vereceğiz ki o meleğin duasına mazhar olalım. Rabbim öyle etsin bizi. Dedim Allah der فَأَمَّا مَنْ أَعْطَى, فَأَمَّا gelince men a'ta, kim verirse, yani kim zekat verirse, fakir fukarayı gözetirse, وَاتَّقَى ve sakınırsa, Allah'ın emrini çiğnemekten sakınırsa, Allah'tan korkarsa, ve saddaka bil husna, en güzel kelime-i tevhidi, en güzel yani İslam'ı, dini mübini İslam'ı tasdik ederse, kelime-i tevhidi tasdik ederse, Fesenüyessirhu lil yusra. Kolay olan cennete, kolay, güzel olan cennete kolay bir şekilde onu iletiriz. Kim zekat verirse, Allah'ın emrini çiğnemekten sakınırsa, tasdik ederse Allah diyor ki onu cennete kolay bir şekilde iletiriz. Ve emmâ men bahile, kim cimrilik ederse, zekat vermezse, vestagna ve kendini muhtaçsız görürse, aziz Müslümanlar, herkes Allah'a muhtaç. Allah'a muhtaç olmayan hiçbir şey yoktur. O muhtaçlığımızı da bileceğiz. Ve emmâ men bahile, kim cimrilik ederse, vestagna kendini muhtaçsız görürse, ve kezzebe bil husna en güzel olan kelime-i tevhidi yalanlarsa, Allah'ım bunları ne yaparsın? Fesenüyessiruhu lil usra. Usur yani cennetin bir ismi de usur yani zor. Zor olan cehenneme kolay bir şekilde onu iletiriz. Ondan sonra وَمَا يُغْنِ عَنْهُ مَالُهُ اِذَا تَرَدَّى. Ya Rabbi. وَمَا يُغْنِ fayda vermez. Anhu ona maluhu onun malı اِذَا تَرَدَّى. Böyle o cehenneme yuvarlandığı zaman malı da ona hiç fayda vermez. Yani demek ki biz malımızı kendimize dost yapacağız, düşman değil. Mesela Allah Tövbe suresinde öyle diyor vallahi. يَوْمَ يُحْمَ عَلَيْهَا فِي نَارِ cehenneme. O gün zekat verilmeyen mallar cehennem üzerinde kızartılır. Tamam. فَتُكْوَ بِهَا جِبَاهُهُمْ وَجُنُوبُهُمْ وَظُهُورُهُمْ. Sonra onun yüzüne, yanlarına ve sırtına dağlanır. Tamam. Adam bağırır cehennemde. Bu neyin azabı? Nereden geldi bu azap? هَذَا مَا كَنَسْتُمْ لِأَنْفُسِكُمْ. Bu nefsin için topladığın malların azabıdır. فَذُوقُوا مَا كُنْتُمْ تَكْنِزُونَ. Hadi bakalım nefsin için topladığın malların azabını tat. Adam bağırır, keşke malım olmasaydı. Keşke malım olmasa. Niye? Malın zekatı vermedi. Malını kendine ateş yaptı. Allah muhafaza buyursun. Biz de mallarımızı dost yapacağız. Amin. Elhamdülillah.